Bizim için süper zaten. Beklediğimiz gibi geçiyor. Öncelikle planımızı, programımızı yapmıştık. Ona göre aynısı şekilde devam ediyoruz. Şu an için her şey yolunda. Herkes güzelce sürüşlerini tamamlamak üzere. Beklediğimiz gibi geçiyor. Önemli olan biz buraya öyle hafta sonunu geçirmeye, bir de bisiklet sürmeye geldik. Gayet de istediğimiz gibi geçiyor.
Harikasınız. Peki şunu soralım. Siz ununuzu eleyip eleğinizi astınız.
Tabii bu ben bitirdim, benim sürüşlerim bitti.
Evet. Pistte olan arkadaşlara ya da çıkacak arkadaşlara ne tavsiyemiz var şu anda?
Evet. Şu anda çıkacak arkadaşlara güzel bir duş tavsiye ediyorum artık. <laughs> Tekrardan piste girecek arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Zaten bütün gündür dönüyorlar. Az çok nelerle karşılaşacaklarını biliyorlar. Yağmur ihtimali belki olabilir. Ama belki çok az çiseliyordu. Onun dışında pek bir durum yoktur yani.
Peki Barış Bey, bir sorumuz daha olacak.
Tabii.
Uzun zamandır bisiklete biniyoruz.
Evet.
Organizasyonu, bisiklete binenleri çok iyi tanıyoruz. Buradaki senin en favori anını herkes duymak ister bence. Nedir?
En favori anım tabii ki iniş anları. Ben iniş yapmayı çok seviyorum. Favori anımlarımdan biri işte bu 8. virajdan 9. viraja geçerkenki inişte 75-80'le Apex'i kaçırıp dışarıdan devam etmekti. <laughs> O zaten televizyona da yansıdı. Sonrasında tekrar izledim. Bayağı roket gibi geçmişiz yani. Yani <laughs> motor falan kullansak bayağı dışarı çıkıyormuşum yani. Ama güzel, eğlenceliydi. Orada o hızla inebilmek, bisikletle kendi kuvvetinde 75'leri, 80'leri, bazen 85'leri görmek çok eğlenceli yani.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman 30 Eylül 3 Ekim'de görüşüyor muyuz?
Ben teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Boostcamp Fast Track'te görüşmek üzere.